Kule.
Güzel yağıyor da.
yetmiş sekiz yirmi.
Habercilik. Pasta yasak yok. Yak.
Birazdan burada sucuk falan pişireceğiz. O zaman al bence.
Evet.
Anlaşıldı. yirmi dört ekip Yılanlı bölgesi bulunuyor şu anda.
Gel Pınar'cığım gel. Pınar'cığım gel bak.
Hadi bakalım ailece bir fotoğraf.
Bak buraya. Oo, <laughs> atalım. Tamam tamam onu değdirmeyeceğiz.
Abi biz Marmaris'ten geldik. Uzun zamandır kar görmemiştik. Baktık Muğla'ya kar yağıyor. Hemen atladık geldik buraya. Arkadaşlarla. Ateşimizi yaktık. Güzel, manzara güzel. Karın keyfini çıkaracağız.
Ee, hava çok güzel. Kar tabii Marmaris'te olmadığı için şu an e, buraya atladık. Ateşimizi yakıyoruz. Birazdan da birbirimize kartopu oynayarak savaşımızı yaparız. Çok güzel bir pazar günü. <laughs>
Burası ne Bal Palandöken ne de Kartalkaya. Burası Muğla. Burada tam on iki ay turistik e, zaman var. Ama denizde, ama bahar aylarında trekking olaraktan, ama gördüğünüz gibi bu şekilde de isteyen karın üzerinde her şeysini yapabilir. Karaya kayabilir, kardan adam yapabilir, her şey yapabilir. Muğla gerçekten bu konuda çok şanslı. beş dakikayla denize, beş dakikayla da kara ulaşabiliyorsunuz. İyi ki Muğla'dayız.